Tekrardan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videom bu çok çizilmiş, hasar görmüş, yani artık kullanmadığım bu sehpamı değerlendirmeye yönelik. Bir de çöp şiş ve halat ip kullanacağım. Makrome ipi, penye ipi, kağıt ip, her türlü iple yapabilirsiniz. Çöp şişleri şöyle sehpanın bütün etrafını aynı aralıklarla saracak şekilde yapıştırıyorum. Aralıkları ben kendim göz kararı ayarladım. Ama ölçebilirsiniz. Her iki iki buçuk santimde bir çöp şişleri yapıştırarak bütün etrafını. Halat fiyatları biraz fazla olduğu için ortaya bir jüt kumaş kullanacağım ve kullandığım ip miktarını azaltmış olacağım. Videonun sonunda ise kullandığım malzemelerin maliyetini söyleyeceğim. İyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Ve nihayet hazır. Toplamda yirmi metre halat ip, bir pakette çöp şiş kullandım. Halat ipi ben toptan aldığım için metresi bir liradan geldi. Jüt kumaşı da saymazsam bana maliyeti yirmi T L. Umarım beğenmişsinizdir. Sizin için faydalı bir video olmuştur. Yorum ve beğenilerinizi lütfen eksik etmeyin. Kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.